Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlara merhaba der misin anneciğim? Bak bakayım bana.
Merhaba işte.
Biz ne yapmaya geldik anneciğim?
Yem almaya geldik.
Evet, yem almaya derken yemimizi aldık. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün hava güzel. Birkaç gün yağmurdan sonra ve soğuktan sonra güzel bir gün yakalamışken dışarı çıkalım dedik. Ve kuşlara yem vermeye geldik. Yem atmaya diyorum. <laughs> Yem vermeye geldik. Sonra da biraz parkta zaman geçirdikten sonra birkaç alacağımız bir şeyler var. Onları alıp doğru eve gideceğiz. Hadi şimdi kuşlara yem vermeye gidebiliriz.
Dedim.
Orada bizi bekliyor kuşlar. Şöyle. Hadi bakalım gidelim oraya doğru.
Hadi.
Evet. Bayılıyor kuşlara yem vermeye. Ben de seviyorum. Küçüklüğümden beri sevdiğim bir şey. Kuşlara yem vermek.
Tamam mı? Bana yem.
Burada. Ben burada mı oturayım anneciğim?
Evet.
O zaman tamam, ben burada oturayım. Sen ver bana.
Sen bana yem ver.
Yemi alayım. Şöyle ağzını açalım. Aç bakalım ağzını kızım.
Ben açıyorum ya.
Aç bakalım anneciğim.
Ben güvercinin gibi ben açıyorum.
Evet. Hadi bakalım. Al onu. Hadi bakalım. Bak gelmeye başladılar, gördün mü? Gördün mü anneciğim? Hadi bir daha at bakalım. Hadi bir daha at Cemre. Bak acıkmışlar bak. Bak ben şimdi nasıl atacağım. Bak nasıl gelecekler bak. Şimdi şöyle. Gördün mü anneciğim? Evet. Çok acıkmışlar Cemre. Bak hiç yemleri kalmamış.
Evet,
Mamaları kalmamış. Çok acıkmışlar kızım.
onlar ekmek mi yem
Evet. Ettek. Cemre'nin deyimiyle ettek ama ekmek yani. Hadi bakalım. Bak yanımıza kadar geldiler.
Geldiler.
Şöyle atalım. Hop. Hadi bakalım.
Ben de açtım.
Arkadaşlar çok güzel bir şey. <laughs> Tavsiye ederim. Yapmayanlar da yapsınlar mutlaka. İnsanı böyle motive ediyor sanki. Onların doyduğunu hissetmek güzel bir şey. Güvercinleri çok seviyorum. Beyaz güvercini daha çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Eminim birçoğunuz öylesinizdir ama tabii ki hayvanların hepsini de sevmemiz lazım. Evet. Buyurun. Kuşlar.
Hayır, ben kaçtım.
Hadi bakalım. Cemre'cim sen vermiyorsun ama senin için geldik buraya. Hadi bakalım gel. Cemre o kuş bir şey yapmaz kızım. O senden korkuyor, sen ondan korkuyorsun. Gel yanıma. Gel. Hadi gel, korkma. Onlar hiçbir şey yapmaz. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, geçen hafta, daha geçen hafta değil bir 15 gün önce buraya havanın sıcak olduğu bir gün piknik yapmaya geldik yine. Ama maalesef burada yaralı bir kuş bulduk. Güvercin bulduk. Yabani böyle bunlardan. Sonra baktık kanadında bir sıkıntı var.
Ve öldü güvercin.
Aldık eve götürdük.
Ve öldü güvercin.
Baktık, su falan verdik, yem falan verdik. Kanadına baktık işte.
Ama maalesef bir gün bile dayanamadı. Öldü. Sonra çok üzüldük.
Korkuyorum
Yani bir iki gün böyle bekleyip <laughs> gözünün içine bakıp iyileşsin diye sonra ölünce bir vicdan azabı oluyor insanda.
Nerede bakıyor anne? Onlara.
Hani biz sorumlusu biz değiliz ama
Bana korkuyorum.
sonuçta hepsi de Allah'ın yaratmış olduğu bir canlı. Hadi bebeğim bak senin için geldim buraya. Hadi bakalım. At. At. Ama oraya kadar at. Yakına atıyorsun buraya geliyor. Uzağa at. Ha? Aferin sana. Hadi bakalım.
Anne güvercinler buraya geldi bunlara.
Dur bakalım bak biraz daha vereceğim. Bak şimdi nasıl veriyorum ben bak. Benim nasıl verdiğime bak bir. Bak nasıl veriyorum bak. Şöyle bak böyle geliyoruz buraya. Böyle. Hadi bakalım.
Hadi nasıl geçecek?
Hadi.
Anne hadi gidelim bak.
Evet. Atmıyor musun? Hepsini atalım gidelim hadi. Bak iyi ki çok almışız gördün mü, az alalım diyordun. Ben sana demiştim çok güvercin var orada. At sen de onu. At onu sen de. Evet. Git elini al. Oraya doğru gidelim gel.
Tamam.
Yürü oraya doğru git. Korkma korkma. Korkmaya gerek yok. At at at. Cemre at. Gördün mü bak.
Korktular bence.
Korkma anneciğim. Hayır onlar korkma korkma korkma. Bak onlar bizim onlara yem verdiğimizi görünce onlara zarar vermeyeceğimizi anladılar. O yüzden geliyor yanımıza doğru. Hadi bakayım. Ay, konuşturamıyorsun beni bir dur. Dur anneciğim. Düşeceksin bir tanem. Dur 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 Cemre. Gel böyle. Cemre şeyin üzerine çıktı. Bankın üzerine.
Hop.
Güvercinlerden korkmaya başladı. Gel anneciğim gel, korkma bir tanem gel.
Hadi. Hadi sevelim mi? Anne güvercinlere
İn aşağı in. Banktan in gel böyle gel. Gel yanıma. Gel bir tanem yanıma gel.
bunları da alalım.
Hadi bir tanem bak. Bak böyle yapacaksın. Bak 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 Cemre. Hop. Bak görüyor musun? Aferin sana. Hadi benim kızıma.
Birazcık daha var.
Gelme gelme dur orada ben buradayım. Hadi ben buradayım. At şimdi. Aferin sana. At kızım at kızım.
Benim gelmiyorlar.
Hadi bakalım bebeğim. Aferin benim kızıma. Kuşlara yem veriyor. Bak gördün mü anneciğim? Geldiler.
Al.
Korkmaya gerek yok. Bir şey yapmazlar. Devam et. Onlar zararsız anneciğim bak.
Köpekler
Acıkmışlar. Hadi bakalım. Aferin kızıma.
çok güzel ya.
Evet. Çok tatlılar değil mi Cemre?
Evet. Onları kalmamışlar.
Bak Cemre çok tatlılar.
Görüyorum.
Şunlar çok tatlı. Bak şu renklerini görüyor musun? Hepsi birbirinden tatlı.
Evet, sesini biliyorum.
Hadi bakalım. Oy oy oy. Kavga ediyorlar Cemre. Çabuk at çabuk at. Kavga ediyorlar. Ver bana.
Bir bakayım anne.
At bakalım. At bir tane. At. At at. Az kaldı. Hop aç. Hadi bebeğim.
Kavga ettiler galiba.
Çok fazla
At at at.
Ben
At at. Ben bakıyorum buradan. Buradan bakıyorum sana. At anneciğim at.
annesini açabilir misin?
Tabii ki.
Birazcık aç istersen.
Aç avucunu aç. Avuçlarını birleştir bir tanem. Avuçlarını birleştir. Bekle. Atma, tamam mı? Ben at deyince atacaksın. Dön tarafa doğru. Evet. Atabilirsin.
Bir daha yap anne, bir daha.
Kalmadı ki bir tane.
Nerede?
Kalmadı bak, bitti. Hepsi bitti canım.
Poşete atarım.
Tamam, poşeti çöpe atabilir misin? Hadi yere atmıyoruz, çöpe atıyoruz, hadi bakalım. Bak orada çöp kovası var. Hadi bir tane. Hadi at bakalım. Cemre, kuşlar seni takip ediyor. Seni takip ediyor kuşlar. Evet. Gel bakalım Cemreciğim.
Anne yerlere kaymamışlar ya.
Anneciğim bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim sana.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, kuşlara yem verdik. Güzel bir hava aldık. Hava serin ama soğuk değil, üşütmüyor.
Anne kuşlar bizim yanımızda.
Hafif de güneş var.
Anne burada yer kuşu.
Bir dakika anneciğim. Şimdi parkta biraz eğlendikten sonra evimize gideceğiz.
Evet evimize.
Yarın okul var çünkü abla okula gidecek.
Evet.
Cemre yorulmuş bu arada. Cemreciğim, bana yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim bebeğim.
Evet, çok teşekkür ederim ben de.
Evet arkadaşlar,
Bunlar hem kuş, bunlar hem güvercin.
videomuzu izlemeyi, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu açmayı.
Evet, unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Evet. Unutmayın.
Yeni videolarda görüşmek üzere.